Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Sandığımız kaybolmuştu. Şimdi sandık yapacağız. Ay, sandık yapacağız. Hop. Sandığımız nasıl kaybolabilir? Kömür de getirmiştik. Bu demirler bunun üstünde kalmış. Evet. Arkadaşlar, seslerden dolayı özür dilerim.
Hmm.
Fırın götürecektim ya ben.
Hmm.
Aysun, Sema, telefonun şeyini alın. Sesini kısın. Ne yapıyorum ben ya? Evet. Hop, altın koyuyorum. Evet, bu ne? Hiç atacağım. Ay, ne yapacak? Evet, fırın fırın. Fırın burada olmalıydı, burada. Olmalıydı he. Ay ben yükledim. Açtım. Ne oluyor? Ne oluyor? Evet, yine mi? Aa, uyuyorum, uyuyorum. Altı tane. Kaçıncı bölüme kadar altı tane elmas arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız, çok sevinirim. Evet. Hatırladığınız gibi böyle cam yapmıştım. Evet. Kapıda yapmalıyım. Ay. Evet arkadaşlar, ben bu kumları şey yapıp ge- gelecek bölümde evlerimi cam yapacağım. Villamı da bunu da. Evet.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Yazdı.
Bölüştürüyoruz.
Yazdı.
Bir altmış dört Arkadaşlar böldük.
Daha az danışdı.
Evet, şimdi bunu buraya koyduk.
Deyirəm sənə yuxarıda ölçünü.
Buraya biraz da buraya koyayım. Evet, şimdi otuz tane de kömürü götürdük. Evet, on tane. on tane. Hayır, götür. on bir tane nereye geldi ya?
Buraya da on tane bitti. Evet.
Unutmuşum ha.
Evet bitti.
Neyse də.
Ben bu demirleri koyayım buraya.
Zəng eləmə, səs
Evet.
Deyirən şeydir, Zəmrənin baldızı orayana sənə zəng eləydi, o nömrə onun idi.
Bunu götüreyim setimi.
Lütfən telefonu aç.
Evet arkadaşlar. Bunları da giyinelim.
Yalvarıram. Tez deyər, tez deyər. Sənin telefonda gəlib yeməyəcək o.
Hmm, ne yaparız?
Nə yazım?
Taş kılıç götürmeyelim.
Deyirən o səhər-səhər sənə zəng eləyən Zəmrənin şeydir, baldızıdır, Rəna.
Demir kılıç. Bir tane demir kazma.
Telefonu aç, gör nə deyir sənə.
Bir tane de demir balta. Kılıç, balta. Evet. Şimdi bunları yapıyorum. Evet, seslerden dolayı arkadaşlar özür dilerim.
Axırıncı buz qabına buz doldurub, çay qabına qoyub çatırdım.
Evet, evet, evet. Kürek. Arkadaşlar kürekle ben hmm. Konuşamıyorum. Konuşmayacağım en iyisi.
Yəni
Evet. Şimdi böyle yapıyoruz. Yol şeye.
Can, can.
Nedir o? Bir tane de kürek kırılınca şey oluyor. Bugün balık tutamadık arkadaşlar. Buraya da gidebilirsiniz. Sonra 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 buraya böyle, ay böyle böyle yapılmıyor mu?
O yerindən qoyub Borularda
Mən yığışdırmışam.
Evet arkadaşlar. Ay.
Mən yığışdırmışam.
Anladık. Sema.
Tozları silərsən, borular azalır.
Evet. Şimdi. Evet. Böyle yapıyoruz.
Bax, o dənədir, o iki dənə doğru bax, uşaqdır.
Ne şey evet dedim ya.
Ağırdır, yaxmadısa da bilmirdi, deyir,
Bol bol.
Yumurta.
Evet. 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 Evet.
Qabığını
Evet.
yanmaz qopardı deyə.
Evet. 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 Şey evet evet diyorum ya.
Enerjiksən amma enerjik.
Evet. Ay yine evet dedim ya. Evet.
Allah sənə
Ay. Evet gidelim.
olanla.
Tamam gidelim. Evet.
Sasan senin satan olanı
Ay. Arkadaşlar.
Merak etme.
Şöyle basarsan ki, uygulama açılır.
Hmm. Bakın on altı tane böyle çıktı.
Mama, axı Ayazın şəkili yoxdur.
on sekiz tane buradan. on yedi tane buradan.
Yoxdur.
elli bir tane.
Atı.
Ben baltamla buraları kazıyım böyle.
Mama atı.
Böyle böyle böyle.
Deməli, yazın aşağısına Ayaz.
İşte bu kadar.
İki ayın müqaviləsi. O Onlara qoyub amma getmə.
Meşaleleri de kalsın, meşaleler.
Gideceğim.
Evet arkadaşlar. Ay meşaleler de kalsın dedim. De koyalım. Evet. Arkadaşlar ben bu bu şey ne diyecektim? Ya villaya ay villalı vil, villamı camlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Evin üstünü cam. Biraz da balık tutacağım. Dedim. Odunları da koyalım. Yumurta nereden geldi bana? Yanlış yerden bir bakalım, kıralım. Ay çıkmadı. Evet arkadaşlar. Baş dışarılarını da değiştireceğim böyle. Ay bakalım şu yüzünü gelmiş mi? Buraları. Ay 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 ay. Ay buraları. Evet. Gelelim arkadaşlar. Burada balık balık tutalım. Başka tutalım. Ben tu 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 tutalım. Arkadaşlar açlığımızı gidermemiz gerek. Evet. Buraya da kömür koyalım. Arkadaşlar şey ben bir tane şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar kemik geldi, ben bir şey yapıp ne kadar şey.
Böyle koy, gel koy burada.
Evet arkadaşlar. Özür dilerim, yemek yiyorum.
Üç martda bunun cücənin üstünə.
Evet.
Sen gel burada şarja koy.
Evet. Hayır.
O zaman seninki sönsünce ben koymayacağım koymaya.
Ne yapayım?
Gel koy, boş kalıyor.
Arkadaşlar ben iskelet öldürmüştüm. Altın kafalık çıkmıştı. Nereye koymuştum ya ben? Evet. Bakar mısınız?
Bir də gördüm dünən gəlin Məndə qaldı.
Kafalık.
Dedim Allah sənin
Set çıkmış.
pulumu qoy orada dükana gələ sən bəri qoyaram amma evin yıxılsın bu günlər.
Evet.
Dedim mətbəxə
Bunu da koyalım.
Hə.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Hə, hə.
Balık tutmadım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar.
Təzədən o, o deyirəm,
Senin sesini.
Turab lütfen koysana.
təzədən yemişəm.
Şey yap.
Ben balık tutuyorum ama. Yemek yiyorum. Balık tuttu.
Hə.
Yemeğini ye git koy. Tamam mı?
Tamam.
Ben gidiyorum ders çalışmaya arkadaşlar. Görüşürüz.
Hə.
Ne? Kızım.
Hayatım. Ay. Evet arkadaşlar.
Nə? Natiq mən bayaq da bayaqları xalonu zayıda dedim. Uşaqlar yazıb, Allah onların bacısını alacaqdı.
Arkadaşlar bizde kolonya var, çok kötü kokuyor.
Hə, Natiqlə, Natiqlə Nüranə sənə dəvət eləyirlər sizə.
Nerede?
Dedim, nəyə? İlə də, ilə dəvət eləyirlər. Demə,
Senin, senin doğum gününe kaç günün var?
yirmi sekiz Ağustos.
Kaç gün var?
ha.
İki ay.
Oha.
Dedim, dedim,
İki ay günü de var.
Ben ben beş.
dedim, olayı, indi uşaqındakıların hamısını və şeylərə dəvət elə.
Beş ay.
Dedim, hələ dəvət eləmirlər, bacı, dəvət kim gələ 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 demək.
Sen iki, iki aysan ben beş ayım.
Ben dersimden çalışalım. Hadi çalışalım canım.
Aa, aa, öyle sən demişdin.
Yine değilim ben.
Başladı, elə başlamış.
Arkadaşlar özür dilerim.
Deyəm, içəri də, içəri də uşaqlara, bizimkilər dedi ki, meyvəni çox almışdırlar.
<laughs> Hı. Balık.
Mən də getdim Əliyə dedim, Əliyə də anasına gələrdi. Deyir, hə, əlindən səlisinə çox göylə yedik.
Evet arkadaşlar.
Göylə yedik, heç əri pul qazanır, günü çıxarırıq. Meyvə deyənə qədər hərəsinə dörd dənə dörd dənə almışdım, dörd meyvə qablı qalmışdı.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Ha, de, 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 meyvə yeyən kimi elə bir elə yedilər, yedilər bacı.
Ay.
Mənə görə də yeyirlər, hamısını götürürlər. Ha, dedim, mən nə bilirəm ki, ayağı Allah heç kəsə, heç kəsə möhtac eləməsin, heç kəsi də Allah kasıb eləməsin, heç kəsə möhtac eləməsin, heç kəsə, heç kəsə asılı eləməsin.
Evet arkadaşlar.
Ha, Bilirəm də. Bəs şu yorğanı durumu verəcək, sabır elədi. Arvad öldü, öldü, oğlum mən özlərim. Ondan Kişiyə Allah. Kişiyə Allah.
Arkadaşlar civcivlerimin sesi gelebilir, özür dilerim.
Uşaq Bunu keçirdim dedim.
Sema!
Ağzıma sıçradı.
Sesini kıs.
Ha, ha. Açmıyor Esma işte. Oradan buradan dartıyor. Başım qırxda bir dəfə gəldi, soğuma şirə. Soğulma, başıma kimi su tökdü. Dedim, sən gəl dolma bura, sənin işin yoxdur, mən tutub Özüm tökdüm də, yudum da, şey uzandı oraya. Günortasında beş dənə saçsız qaldı, ikisi təzə yeni, ikisi özümdə. İki yarım qoyub qoyan vaxt götürdüm.
Mesela arkadaşlar bu, bu bölümlük bu kadar olsun.
Doğrudan. Heç gör mən vaxt elə verib dura bilirəm.
Videoyu bitireyim.
Arvad nə qəzə kişilər.
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar oldu.
Hava, hava arvad duraydı ha, duraydı.
Like atarsanız bu serinin çok devamı bölümü yirmiye kadar olacak.
Dedim, bu gün islatmışamsa, bunların ikisi hazırdır, ortasında qalsın.
ona kadar yapacaktım ama ondan yukarı olduğuna göre like atarsanız kaç like olursak seri o kadar uzun olacak arkadaşlar.
Əskin üçün pişirdim, o da gecə yedi. Hə, nə deyim, danışdı, onun xəbərini
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Hə, su çox